Cümleten selamünaleyküm. 16 Haziran 2025. Domatesi sulamaya geldim yine. Şöyle yavaş yavaş meyveler oluşuyor. Şimdi çiçeklenme de biraz şöyle arttı gibi. Fosforlu gübreden sonra şu şekilde. Bakalım, bu zaten kademeli kademeli veriyor sofralık domates. Genel olarak durum iyi inşallah. Bakalım. İnşallah bereketli olur. Şu an meyveler arttığı için suyu da biraz arttıracağız inşallah. Bakalım. Şimdi 7.40'da açtım. Bir geç geldim bugün. 9.40 gibi kapatırım inşallah, 2 saat. Hatta 3 saat bile akıtsam olacak gibi. Bakalım. 10.40 gibi kapatırım en kötü ihtimal. Çünkü suyu kullanmak da sıkıntı. Şimdi bağ açtılar mı 2 gün suyu kullanamıyoruz. O yüzden önceden hareket etmek gerekiyor. Bakalım. Genel olarak durum güzel. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolara beğeni atalım. İlerleyen aşamalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.